Toparlamaya çalışıyoruz. Alt sıralardayız. Takımımızda ama çok genç oyuncular var. Onların olaya sahiplenmesini, kendine güvenmesi için bu maç bizim için çok önemliydi. Yani Galatasaray'la oynamak, bir şeyleri yaptıklarını görmeleri önemli. Tabii Galatasaray gol kaçırdı. Biz Galatasaray'la kendimizi kıyaslayamayız. Yani sonuçta Galatasaray dünyanın en büyük takımı. Yani hiç bu konuda zaten bir şey konuşmaya gerek yok. Biz de kendi çapımızda kendi özgüvenimizi artırmayı düşündük. Maçta da yani aslında daha farklı şeyleri yapabiliriz diye düşünüyordum ama tabii ki Galatasaray oyuna iyi başladı. Orada biraz bir sıkıntı yaşadık oyunun başında. Yani iyi olduğunu düşünüyorum. 2-1 bitti maç. Berabere de bitebilirdi. Ama bu da bizim için çok önemli. Çünkü oyuncularımızın bu konudaki ilerlemeleri için bu maç iyi olacak. Ya zaten oyuncular böyle bir kura çekince